Lan ben nasıl gireyim?
Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuz. Ee, kırmızı beyaz renkle şeyler alacağız.
Cumhuriyet Bayramı.
Evet.
Evet, Cumhuriyet Bayramı ile ilgili.
Karşıma bay bayrağı göster.
yirmi dokuz Ekim Bayramı.
yirmi dokuz. Merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapacağız. Ee, Cumhuriyet Bayramı renginde şeyler alacağız.
Geceler yok sevgili.
Çok şey alacağız.
Geceler yok.
Bunlar da arkadaşlarım, kardeşlerim.
Bu.
Bu.
Ey beni niye çekiyorsun?
<laughs> Bu.
Al.
Hepsi.
Kim bunu ya?
Gideceğiz şimdi A yüz bire gireceğiz. Ee, beyaz, kırmızı şeyler alacağız. A yüz bire girdiğimizde göstereceğim ben.
Ay orada bir şey diyeceğim.
İçeri. Lütfen lütfen abone olmayı bir de like atmayı unutmayın.
Tintine basmayı unutmayın.
Ee, istediğiniz e, challenge'ları yazın, ben yapayım yorumlara.
Kırtasiye.
Hadi görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar geldik.
Ben.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Hamza.
Merhaba.
Durdurup çekme. Öyle yapma.
Benim adım Hamza. Kırmızı, beyaz renkli Cumhuriyet Bayramı yani e, şeylerle, renklerle ilgili abur cuburlar alacağız. İlk aldığımız şey domates. Lütfen abone olmayı bir de like atmayı unutmayın.
Üçüncü dik.
Yorumlara challenge'lerinizi yazın. İlk alacaklarımız şeyleri bunlar.
Kırmızı bu. Tamam, iyi bari.
Zil lan o. Çank değil. Zil.
Bunları alacağız.
Dur bakayım bir. Bak,
Sen kameranı al.
Abi kırmızı mı?
Ak.
Abi kırmızı bu. Alabilir miyim? Para.
Değil.
Ah of ya.
Para çikolata diyor.
Ver bir. Bu Emine. Bu da ben Hamza. Arkamızdaki göster kendini. Efe. Şimdi lütfen like atmayı bir de e, abone olmayı unutmayın. Yorumlara kendilerinizi yazın. Şu an Cumhuriyet Cumhuriyet Bayramı'yla ilgili renklerle abur cubur alıyoruz.
Zil.
Aldıklarımız şey domates, bir de bu.
Hadi git.
Daha alacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Bunları aldık biz.
Türkiye aldık şimdi.
Gelin bakalım, gelin. Bak neler neler var.
Şöyle şeyler var. Jungle filan.
Herkes sıra sıra seçecek. İnsan şimdi sıra sende.
Do.
Sen ne istiyorsun? Kameraman.
Ben Kit Kat. Kit Kat.
Ha.
Hem de beyaz hem
Kit
Beni çek.
de Kit Kat.
Kat. Heh.
Ben beyaz alacağım ben.
Beyaz burada. Beyaz hem de kırmızı. Çok seviyorum.
Hamza da bunu aldı.
Tamam, beyaz.
Gel gel. Sepene nerede?
Ben ben ben, ben tutayım lütfen. Ya ben tutayım.
Kola?
Arkadaşlar şimdi
Tamam tamam.
Ha, kola İsrail malı.
içeceklere geçeceğiz. İçecekler.
Abi bunu
Emre gel.
sen çok kötü alsan tamam.
Beğenmiyorum.
Emre gel. İçecek alacağız.
Olur.
Gelin gelin burada burada.
Ne istiyorum? Gel. Hadi kırmızı ya da beyaz olabilir.
Hamza, e, İsrail malı alma. Kola Turka varsa Kola Turka al.
Tamam gel Emine.
Ya da
Kola Turka yok. Coca-Cola var. Ama bak kristal şey bizim ülkenin diye biliyorum. Aa, bir kola.
Bence kola direkt almayak kola. Başka içecek.
Anne bunu, bunu,
Bak bunlar küçük günah.
He doğru.
Arkadaşlar bunları görüyorsunuz değil mi?
ben bunu, bunu, bunu. Hayır ya.
Bunlar hasta oluyor. Bence hiç kolalar falan almayın.
Hayır bunu ya.
En iyisi bunların gibi alın.
İçelim. Meyve suyu.
Fanta.
Sprite. Mesela bunlar. Pardon.
Vişne suyu alabiliriz.
Bunlardan. Herkes şimdi kendine bir meyve suyu alacak.
Ben bunu alıyorum.
Tamam göster. Vişne suyu.
Şunlar.
Gel. Emine sen ne alacaksın?
Ya Ahmed. Bak bu alabilir, bu alabilir.
İstersen mor aldım.
Ha. Bunu istiyorum ben.
Mor mu?
Kırmızı içecek.
E bu da Hamza. Hamza bu da pembe.
Tamam kırmızı da var.
Bu ne? Ya abi.
Tamam bu da kırmızı sayılır. Kapalı kırmızı.
Tamam hadi kırmızı al.
Vişne de kırmızı ya.
Sen seç.
Hayır.
Ne alayım bakalım.
Burada istediğim yok.
Ben bunu istiyorum ben.
Şuraya bakayım.
Hayır, mavi.
Hayır mavi. Gel dur gel.
Şurada da var. Ben oraya bakacağım.
Cips alacağız.
لازم أحمر.
He.
ما فينا seçiyorum.
Arkadaşlar şimdi yorumlara yazın. Bizim en sevdiğimiz cips. Bir tane alacağız. Şimdi, e, en çok sevilen oylama yapacağız. Siz yorumlara yazın hangilerini seviyorsunuz diye. Gel.
Kırmızı, kırmızı.
Bunu mu alalım? El kaldırın.
Şu da var. Şu da var.
El kaldırın.
Şu da. Bir de şu.
Şu bir de şu. El kaldırın.
Al.
Kim almak istiyorsa bunu.
Bunu mu? Ben Allah.
İsrail malı bir de. E, hepsi gerçi de.
Biri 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 bunu.
Kedi mamasını ne yapacaksın? Yiyeceksin mi? <laughs>
Yok ya. Bu kedi maması.
Bu kedi zaten ama ye, kedi yemeği gelmez.
Hamza o şuradan. Kedi maması istedi.
Efe şey senin kedini alabilirsin mesela.
Şundan alalım diyen. Bu çok güzel ama Türk üretimi çok.
Efe.
Ben bunu diyorum.
Ben bunu diyorum.
Efe.
En kaldıran.
Efe ben kamera.
Ama abi bu Efe
Kırmızı olmalı. Ben kamera.
Ha doğru, kırmızı lazım.
Efe ben kamera. Ben bunu alıyorum.
Hayır. He. Yap.
Doğru tamam.
Arkadaşlar bundan mı alalım? Şundan mı alalım?
Ya da şundan mı?
Ben acıyı seçiyorum. Bunu diyenler el kaldırsın.
Ben.
Kırmızı var mı onda? Var. Ha tamam ben de diyorum.
Tamam.
Ben de diyorum.
Bunu alalım. Bu çok acı.
Üç kişi oylama.
Kart buradan ne olur?
Tamam. Şimdi Efe'nin içeceğini alacağız. Bir de benim içeceğim. Kart cepte korkmuyor.
Aha o da Türk şeyi.
Ha, bak bunlar var.
Ne alak?
Kardeşim alamaz. Ha bu kefir almak istiyorsan.
Aa, Hamza burada da var.
No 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 no.
Hamza.
Ben
Da burada iyi yok.
Abi kardeşim bunu istiyor.
La la Emine. Okey okey.
Ya.
Arkadaşlar ben Lipton alıyorum.
Ay küçük yumurta. Küçük.
Onlardan şey çıkıyor.
Biliyorum. Küçük.
Ondan almayın almayın.
Ha Hamza. Hamza.
Süt alalım şimdi.
Aldınız ya siz ikiniz. Aa, bak burada.
E, meyve su. Ama bunu ver. Ne, ne? Karar veremiyorum.
Hamza sen onu mu aldın? Ben şunu alabilir miyim?
Kola ama.
Kola.
Hı.
Alabilirim.
Yok, bizim videomuzda kolalar bulunmuyor.
<laughs>
Ne istiyorsan al, kola bir de İsrail markaları dışında.
Alabilirim. Alabilirim. Aa, bubble tea var. Kırmızısı, kırmızısı var mı acaba?
Aa, aslında
Ben telefon. Ben bunu, ben bunu. Ha, telefon sende. Sarı o.
Koy.
Ben, ben.
Koy bakalım.
ana.
Ben bunu, ben bunu, ben bunu telefon
Kırmızı da yok.
Ana doğru lan.
istiyorum.
Dur lan, Hamza da ondan aldı.
Ama da abi.
Kardeşine bir şey söyle Hamza.
Ama
Ses
Bile şu bile.
abi bu kırmızı değil.
yapıyor da. Aa Hamza.
Ay bu kırmızı değil.
Hamza.
Anne bitti telefon.
Cola Turka var.
Bitti telefon.
Şey bizim ülkenin markası.
Bitti telefon.
Ama biz yine de kola almayın.
Bitti telefon. Bizde bir sürü telefon.
Bir sürü kola var.
Of ya.
Kırmızı bir şey yok ki.
Evet artık konuşma.
Evet, bir tek kola var.
Tamam bırakın.
Anne ben istiyorum.
Kola mı alsak ya? Turka. Ama çok pahalı.
Telefon. Ben istiyorum telefon.
Hamza tamam da bunları zaten neredeyse iki yüz T L.
İstiyorum ben. Ben istiyorum bunu.
Evet, neredeyse.
Ben istiyorum bunu.
Tamam hadi. Sus.
Hı.
Tamam hadi kapıyı kapatak, başka yere gidelim. Ne alalım?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Cumhuriyet Bayramı'yla ilgili renklerle abur cubur falan alacağız.
Hamza, annene bunu alsana annene.
Bu da kameraman. Bizim kameraman. Yok ya. Ne alalım? Oo çok pahalı.
Kardeşim bu. Tatlı kardeş. Ben anne ben ben. Hayır. Ya anne ben ben seko.
Ya. Ya sen.
Anne ben ben seko. Zaten çok çekemiyor.
Böyle herkes Emine böyle.
Mayın.
Al.
Bu sefer aklımda.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kırmızı beyaz renkler abur cubur
Başlattık mı?
Oğlum ev yaptım.
alacağız.
Durun. Başlattım mı?
Ama en baş
Başladım. Ben başlatayım.
şey bunları hep
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Cumhuriyet Bayramı ile ilgili e, renklerle abur cubur alacağız. Kameraman da bizi çekiyor. Bir de küçüğü var, gel göster. Çok yaramaz. Ama tatlı. Hadi kameraman bizi çeksin. Kameranın sizi bir de şu küçüğü hepimizi alacağız. Hadi gel.
ben Mira. İlk kardeşim.
<laughs>
Hadi gelin bir şeyler alalım.
Tarif yapıyor.
İlk kardeşim olsun.
Sen Emine hadi gel.
Ee, şimdi Emine bir şeyler seç.
Ne yapayım? Ne yok?
Ne ne ne? Eşyalar seç.
Ya onu bırak, onu bırak.
Ayrı şey alıyor.
Bir dolar var.
Kameraman sen de seç.
Tamam, iyi bari.
KitKat aldı.
Sen de seç kameraman.
Ben de KitKat.
İki hay. İki.
Bir tane aldık.
İki hay.
Şöyle farklı olur.
İki hay. Güzel.
Bir o. Tamam.
Ben kız alırsam.
Sen de al. Yok.
Sen de şey al. Bak şunu al.
Yok.
Ha, kırmızı değil. Bak.
Herkes olmuş ya.
Şunu al.
Aynen onu al. Aa bak bu da KitKat'ın aynısı,
Hayır alırım şunu. O zaman
Kat.
dört kat bu da.
Dört kat.
Tamam koy koy.
X roll. X roll.
Koy. Koy.
Bu ne iyi mi?
Arkadaşlar şu ana kadar bunları aldık.
Şimdi içecek alacağız.
Hadi gel. Dört kişi de
Bunu alayım mı?
Hamza sen de al.
Ben alayım mı?
Ha doğru, ben de aldım. Arkadaşlar.
Alamazsın kardeş.
Arkadaşlar bu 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 hep kırmızı şeyler alıyor. Benim aldıklarımı iyi izleyin.
Abo, abo, abo. Tamam, abo. Bak bunu alabilirim.
Ben de lan biraz daha beyaz yok mu?
Bunu.
Bu daha güzel.
Bunu, bunu.
Gelin ne alak başka?
Money, money.
Hamza doldurdun.
Bir de şey
Şaka.
Money, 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 money.
Doldurmadı.
Aha bak.
Beyaz.
Ha.
Ha ben de istiyorum.
Yok.
Yok. Ben istiyorum bunu. Ben istiyorum bunu.
Hayır yok. Dışarı.
Ya. Abi şeyleri de var.
Tamam hadi koy.
Abi kırmızısı da var.
Arkadaşlar doğru bir söyleyeceğim bir şey daha var.
Abi sen hile yapıyorsun ama kırmızısı olması lazım.
Bir sus. Bir de beyaz olması gerekiyor. Arkadaşlar lütfen abone olun. Böyle tıklayacaksınız ya. Bunu tıklamak o kadar zor mu bir şey? Bir de like'a tıklayacaksınız. Bak buna, buna böyle şeklinde videoda böyle böyle bir şeye basacaksınız. O kadar zor mu? Bir de yorumlara çen, e, şey challenge'lerinizi yazın yani.
E, şey.
Zil.
Yok şey ne yapalım falan diye yazın. Hadi çek. Ne koyacağınızı koyun.
Abi ben
De hadi.
Yoruma yazacaklar onu.
like bak like koyarsanız e, şey komple bir şey çıkacak.
Evet.
Ne çıkacak?
Böyle şey çıkacak olan şey oluyor ya.
Arkadaşlar bu YouTuber'lar da bir şey bilmiyor.
Arkadaşlar beni benim çok güzel.
Boş verin onu. Koyun hadi. Gelin meyve suları işte.
Efe ben kamera. Efe ben kamera. Efe ben kamera. Efe ben kamera.
Gelin gelin gelin.
Sen kimi <laughs> kamera o.
Emine gel. Arkadaşlar sizin için daha bir şeyler alacağız. Belki arkadaşlar bunları falan değiştirebiliriz. Başka abur cuburlar alabiliriz.
Evet.
Belki pahalılar değil. O yüzden tekrar alacağız. Bunu da yeterse alacağız. Yani şimdi normal video çekiyoruz.
Abone Abone Kırtasiye vlog.
Kadınlar için çok iyi şeyler.
Abone olursanız e, kırtasiye vlog çekeriz.
Gelin gelin gelin.
Kırtasiye vlog.
Yok arkadaşlar çekmeyek ya.
İslam gel gel.
Siz başka bir şeyler bakın.
İslam gel. İslam İslam.
Arkadaşlar aha kola ne güzel. Abi kim chips var? Kaç tane chips koyak?
İki.
Gel safran koy bir de.
Bir de şunu koyar.
Tamam koy.
Abi
Koy.
yok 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 bunu alacağım.
Allah. Gel gel. Kameraya koy. Gel.
Efe. Abla var arkandan da.
Çok iyi.
<laughs> Şimdi onu çekmeyelim de.
Arkadaşlar bunun adı anne kombisi. Bakın sıfırlar yapalım. Bak yerler pis ha yerler. Gel.
Kalk.
Arkadaşlar bu kadar iyi abur cubur yeter değil mi?
Evet.
Ne kadar para harcıyoruz. Emily gel.
Bal. Bal kristal şeker küpü. Aynı siz gibi arkadaşlar.
Gel de sen. Emily gel. Ne niye çekiyorsun? Çeksene.
O tövbe.
İçecek aldık mı? İçecek aldık mı?
Arkadaşlar hatta yeni videolar çıkacak. PlayStation'la ilgili falan. Onları da çekebilirim ama tek çekerim. Yani bunlarla değil. Bunlar çok konuşuyor.
Ben içeceği seçtim. Evet.
Kırmızı mı o? Kırmızı değil.
Pembe.
Bırak.
Dokunma.
Tamam.
Emine yapma.
O kırmızı, kırmızı.
Arkadaşlar bence bugünlük yeter. Hesabı söyleyeceğim sonra. Arkadaşlar hesabı söyleyeceğim.
Yapma.
Ay.
Yapma.
Arkadaşlar hesabı söyleyeceğim. Bu ucuzsa alırım ama pahalıysa alamam.
Aa. Ama ben de no.
Başka yaparım.
İstemiyorum.
Ee, o yüzden şimdi gidiyoruz.
Aa. Emila.
Şu an durduracağım. Kameraman daha iyi bir kameraman olduğu için bilmiyor. Basmadın değil mi?
İstemiyor zaten.
Hey hey. Merhaba arkadaşlar. Bugün küçük bebekle video çekiyoruz. Gelin gelin arkadaşlar gelin. Oturun.
Abla çek.
Çok göremediğimiz için.
Bebek gibiyiz. Bebek gibiyiz yani resmen.
Bu Efe, bu İslam, ben de Hamza, kameraman da Emila, küçücük bebek.
Ben de onu koydum.
Kendisi çekmek istiyor. Özür dilerim, kamera gözükmüyor kamera.
<laughs>
Böyle. Aha tamam, özür dilerim.
Ben bunu açıp yedireyim mi sana?
Bak arkadaşlar şimdi lütfen abone bir de like atmayı unutmayın. Abone, like ve yorumlara yazın ne, yap ne yapacağımızı falan. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar biraz hızını aldık.
Evet.
Birazını aldık bakın. Bakın bakın göster.
Evet.
Ara, bana göster şimdi bana. Şimdi daha fazlasını alacağız. Bunun on iki katısını alacağız. Hadi gelin arkadaşlar. Bakın kart, hatta kart filmini de gösteremem.
Allah.
Gelin. Gelin gelin gelin. Koyun. Kır Aa doğru doğru.
Bir dakika ben.
Kırmızı beyaz renklerle alacağız sadece. Bunları görüyor musunuz? Gel. Bunların aynısını alacağız.
Buraya koyalım.
Bunların ta aynısını alacağız.
Koyma koyma.
Ama farklı şeylerle. Aynı renkleri ama farklı.
Alıyorlar. Anne.
Hadi gelin başlayalım. Başlayalım. Kamera önce. Göster abime.
Bak yine
Göster göster. Tamam. Tamam yürü yürü yürü. Yürü devam et. Koşma koşma. Arkadaşlar arkadaşlar Emine Emine. Arkadaşlar şu an buradan on iki tane cips alabiliriz belki. Koyun koyun çipsleri. Arkadaşlar bakın. Ekstra üç dört tane cips aldık. İstanbul'u bırak bu yeşil.
Ha doğru ya.
Aa bırak dedim ya. İstanbul Emine dur bir.
Ama ben kırmızı.
Tamam arkadaşlar bunlar eşyalar bunlar. Hadi gel bak bak Emine. Sizin için domates aldım. Domates. Emine bana bak.
Kardeşim yanlış çıktı.
Domates almaya.
yirmi dört T L.
Evet.
Hadi gelin.
Yok yirmi dört.
Tamam. Bakın arkadaşlar.
doksan sayılır.
Şurada. Aldık koyduk. Yorumlar daha fazla yazabilirsiniz anlayın. Bir ay falan. Gelin gelin gelin. Hadi. Efe, İslam gelin. İstediğinizi alın buradan. İstediğinizi koyun.
Siz ne alışveriş yapıyorsunuz?
Evet abla.
Hayırdır kim anneniz mi dedi istediğinizi alın.
Anne, anne market aldı.
Evet abla. Efe diğer poşet nerede?
Markete hepsini alın gelin.
Evet.
Öyle mi dedi?
Hı hı.
E sen de o zaman komple al git.
Telefon. Zele zele zele.
İsmin ne?
Emily.
Emily. Ay çok tatlısın
Evet. Onu
Arkadaşlar.
Emily.
Hamza, onu İslam, onu İslam,
Koysanıza koyun.
Kardeş
onu
Ben koydum ya.
misiniz?
ben, Emily.
Ben değil.
Arkadaşlar.
Bu?
Bunlar kardeşler. Ben.
Bu senin kardeşin mi?
Evet.
Ben de onun kardeşim.
Ay çok tatlısın. Ha siz üçünüz kardeşsiniz.
Bu da arkadaşım.
Evet, o da arkadaşım.
Ha bu da arkadaş geldi.
Bakın bakın hepiniz duyun. Emine burada kal. Dur. Burada çok ses. Emine dur. Bak çikolataları dur. Doldur doldur. Efe doldur. Doldur doldur. Beyaz kırmızı beyaz kırmızı. Ay koyalım buraya. Ne koyalım? Dur Emine dur.
Abi bu sayılıyor ya.
Bu da beyaz.
Arkadaşlar gelin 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 gelin. Gelin.
Hadi ben
Annem için ne alıyorum bakın ne kadar pahalı. Annem için bak. Annem için. Anne, <laughs> annem, annem için arkadaşlar. Bakın ne güzel.
Koy.
Tatlı bu arada bu. Ay.
Koy. Koy koy Hamza.
Koyduk. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter.
Şimdi gel. Şimdi gel.
Bana bak. Bana. Arkadaşlar şimdilik başka yeter. Başka videolarda daha eğlenceli şeyler olacak. Hatta e, belki canlı yayın bile olabilir. Bir gün oyun oynayacağım. Belki PlayStation videosu çekebilirim. Alacağız bir şeyler. Hadi o zaman. Görüşürüz. Ee, bu da küçük kardeşim.
Ben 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 ben.
Beni gör bunu görmediniz. <laughs> Dur bir. Arkadaşlar şimdi videoyu kapatacağım. Hesabı sonra söyleyeceğim. Ee, dışarı çıkıp söyleyeceğim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar hesap bittik. üç yüz elli dokuz.
Bakın buradalar.
Yani bazılarını bazılarını bıraktık.
Hamza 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 Hamza.
Yani bir beş altı tanesini bıraktık çünkü çok fazlaydı.
Hadi hadi.
üç yüz elli dokuz liraya düştü. Şu an gidiyoruz eve. Aha. İnşallah burayı tanıyorsunuzdur. Ee, Ankara bu. Ankara. Ee, belki yarın, belki yarın e, yine bir tane daha video çekebiliriz.
Zıpla.
Bir de şu yaramazla.
Ben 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 zıplasam.
İnşallah bununla çekmeyiz. Belki canlı yayın olur.
Ben zıplıyorum.
İnşallah e, izlersiniz.
Zıpla. Zıpla. Zıpla.
Ama bu videoyu ben başkasına göndereceğim. O yayınlayacak. Ben de kendi hesabımdan şey yapacağım.
Hadi bir tane zıpla. Bir tane zıpla.
Canlı yayın açacağım.
Bir tane zıpla.
Görüşürüz.
Bir tane zıpla.